İYİ Parti ailesi her geçen gün gücüne güç katmaya devam ediyor.
Karakeçili aşireti Balekan kolunun ileri gelenlerinden Ahmet Tokdemir, İYİ Parti Şanlıurfa Milletvekilliği aday adaylığını akrabalarının katılımıyla ve destekleriyle aday adaylığı başvurusunu yaptı.
Öncelikle son aylarda başımıza gelen deprem felaketinde, birkaç gün önce de Şanlıurfa'da meydana gelen sel felaketinde ölen vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, kalanlara da başsağlığı diliyorum. Rabbim bir daha böyle felaketleri bize göstermesin. Malumunuz üzere son yıllara baktığımızda Urfa halkı kendisini temsil eden vekillere son derece büyük bir kredi açmış olmakta. Fakat bunun karşılığını hiçbir zaman almamaktadır.
GAP Bölge Kalkınma İdaresi'nde uzman, birim sorumlusu ve koordinatör olarak yaptığı projelerle dikkat çeken Ahmet Tokdemir, 14 Mayıs 2023'te yapılacak genel seçimlerde İYİ Parti'den Şanlıurfa Milletvekili aday adayı oldu.
Urfa sorunlarıyla uğraşmak yerine bunları dile getirmeye bile cesaret bulamamaktadır. Yıllardan beri Urfa'nın hak ettiği liyakata sahip adayların yokluğu hepinizin malumudur. Baktığınızda çiftçimiz, memurumuz, emeklimiz, işçimiz, sanayicimiz, çalışanımız, çalışmayanımız, herkes mevcut durumdan rahatsızlık duymaktadır.
Milletvekili aday adayı Tokdemir, bu yolculuğun ilk adımını beraber attık. Hemşehrilerimizin ferasetine güveniyoruz. Şanlıurfa'mıza hizmet etmek için aday adayı oldum ifadelerini kullandı.
Urfa'da bir değişim talep etmektedir. Büyük ve köklü bir değişim. Dolayısıyla biz de bu köklü değişimi sağlamak, Urfa'nın hak ettiği temsiliyeti milletimize sağlamak için sevenlerimizle, hemşerilerimizle beraber bir yolculuğun ilk adımını beraber attık. Bu konuda Şanlıurfalıların, hemşerilerimizin ferasetine güveniyoruz, inanıyoruz. Herkese teşekkür ediyorum.
Kendisine bu çıkmış olduğu kutlu yolda başarılar diyoruz ve teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz, şeref verdiniz.